Selamlar arkadaşlar. Üçüncü kısımda kalmıştık. on altıncı sorudayız. Ne diyor bize? K Bankası altı aylık vadeyle yıllık yüzde on altı faiz oranı önermektedir. Bu durumda K Bankası'nın efektif yıllık faiz oranı yaklaşık olarak kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, faiz sorularında bir takım e, verilere bir notumuzu alalım. Bizden neler verilmiş, sonra ne isteniyor ona göre hareket edelim. Şimdi birinci verilerden şu. Diyoruz ki arkadaşlar, K Bankası altı aylık vadeyle, yani dönem sayısını bulacağız ilk etapta. Dönem sayısını bulabilmek için de bir yılda on iki ayı altı aylık vade dediğinden dolayı on iki ayı altı aylık vadeye böldüğünüzde çıkan sonuç iki. İşte bu iki bize arkadaşlar dönem sayısını verir. İkincisi arkadaşlar, faiz sorularında verilen yüzdelik dilimleri biz ondalığa çeviririz. Yani diyoruz ki yüzde on altı, on altı bölü yüz, bunu da ondalık olarak sıfırdan on altı şeklinde bulduğumuz bu sonuç bize faiz verir. Şimdi bu noktadan sonra diyoruz ki formülümüz var, bileşik faiz formülü. Nedir arkadaşlar o? bir artı faizi dönem sonu, düzeltiyorum dönem sayısı. Aynı şekilde dönem sayısını da ne yapıyoruz buraya? Ve efektif olmasından dolayı formülden gereği de nedir? Eksi birimizi yazıyoruz. Şimdi bu formüle göre arkadaşlar bu verileri yerine yerleştirelim. Formülden gelen artı birimiz var. Faizimiz nedir? sıfır tam yüzde on altı. Dönem sayımızı da iki bulduk. Aynı şekilde bu dönem sayısını ne yapıyoruz? Parantezin üst kısmında karesi olarak alıyoruz. Eksi bir. Buradan arkadaşlar sıfırdan yüzde on altıyı ne yapıyorum? Hesap makinesi böldüğümüz zaman burası ne olur? sıfır nokta sıfır sekiz. bir artı karesi eksi bir. Şimdi bu arkadaşları toplayacağız. Nedir? bir nokta sıfır sekiz karesi eksi bir. Burasını da karesini aldığımız zaman arkadaşlar hesap makinesiyle yaptığımızda bir nokta sıfır sekiz çarpı bir nokta sıfır sekiz o da eşittir bize bir nokta on altı altmış dört gibi bir sayı veriyor. Eksi bir. Bu arkadaşlar buradan çıkart, birden çıkarttığımızda sıfır nokta on altı altmış dört olur. Bizden nesini istiyor sevgili arkadaşlar? Yüzdesini istiyor değil mi? O halde ben bu arkadaşı yüzde çarparsam ne olacaktır? on altı nokta altmış dört olur. Yüzdesi de bize bunun on altı nokta altmış dört şeklinde cevabını bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar ki bu durumda cevabımız Denizli olacaktır. Geçiyorum on yedinci sorumuza. Arkadaşlar esneklik sorularında daha önceki derslerimizde de defaten dile getirdik. Ne demiştik? Nokta esneklik formülünü önce yazalım esneklik sorularında. Nedir nokta esneklik formülümüz bizim? D Q bölü D P çarpı P bölü Q idi değil mi?
Peki bu ne demektir? Bu Q miktar, P fiyat. Miktarın fiyata göre, yani şu ikisi bir bütün olarak arkadaşlar payda payda şeklinde bunu düşünebilirsiniz. Miktarın fiyata göre yüzdesel değişimi. Yani e, miktarın fiyatına göre nesini alacağız? Türevini alacağız. Yani kısaca Q'nun türevini alacağız. Tamam, Q'nun. Peki Q'nun türevini alabilmek için bize ne verilmiş soruda? Bir talep fonksiyonu. Yani P başta olursa nedir? Bu terstir değil mi? O zaman bu tersini ne yapacağız? Düzüne çevireceğiz ki Q'yu yalnız bırakalım. O zaman Q'nun türevini alalım. Peki bunu o zaman tersini nasıl düze çeviririz? Şöyle ki arkadaşlar. iki yüz eksi dört Q. P başta ise ters taleptir dedik. Tersini ne yapacağız? Düzüne çevireceğiz. Düzüne çevirebilmek için de dedik ki arkadaşlar P'yi eşitliğin sağına işaret değiştirerek geçeceğiz. Geçiş yapacak. Eksi dört Q'muzu eşitliğin sol tarafına eksi iki artı olarak transfer olacak. Dolayısıyla eksi dört Q iken eşitliğin sol tarafına artı dört Q. iki yüzümüz var. Artı P'mizi ki artı olduğunu nereden biliyoruz? Bir rakamın da eksi yoksa nedir bu? Artıdır değil mi? Artı P'yi eşitliğin sağına artı iken eksi olarak transfer yaptım. Amaç nedir? Q'yu yalnız bırakmak. Peki Q'yu yalnız bırakabilmek için ne diyoruz? Katsayısı olan bu dördü ne yapıyorum arkadaşlar? Eşitliğin her tarafını da dörde bölüyorum. Bu durumda Q'nun katsayısı olan dörtler gider ve Q bize burada yalnız kalır arkadaşlar. Şimdi şuradaki payda kısmındaki dört hem iki yüzün hem de P'nin nesidir? Paydasıdır. Ee, karıştırılmama noktasında bunu tane tane şöyle ifade edebiliriz. Yani iki yüz bölü dört eksi P bölü dört şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Sadeleştirdim. iki yüzü dörde böldüm elli. P'nin katsayısı kaç arkadaşlar? bir. Neden katsayısını alıyorum? Çünkü buradan türevini alacağım ve Q'yu yalnız bırakacağım mı? O cihetten dolayı Q, P'yi yalnız bırakacağım. P'nin katsayısı kaç? bir bölü dört çarpı P şeklinde ifade edebiliriz. Yani bir çarpı P'den P bölü dört bu üst kısmındakinin değerini verdi değil mi? Şimdi Q'yu ne zaman ki yalnız bıraktık, işte o zaman Q'nun nesini alacakmışım? Türevini alacağım. Peki, <coughs> özür dilerim. Peki Q'nun türevi nedir bu durumda? P'nin kas, sabit sayının türevi zaten sıfırdır. Bunda işim yok. P'nin katsayısı olan eksi bir bölü dört bize neyi verecektir? Q'nun P'ye göre olan yüzdesel değişimini, yani türevini verecektir. Yani eksi bir bölü dört olarak bulduk. Peki P yani fiyat. Fiyatımızın değeri kaçtır? Bakınız arkadaşlar, malın fiyatının P yirmi olması demek aslında P'nin yirmiye eşit olduğunu ifade ediyor buradaki cümle. O halde diyorum ki P yerine yirmimi yazdım. Sıra ne var? Miktarda. Miktarı nasıl bulacağım? Miktarı buradaki Q'yu yalnız bıraktık ya, buradan devam ediyorum. Yani elli eksi bir bölü dört çarpı P yerine de bize verilen fiyat değeri olan yirmiyi yazıyorum. Buradan bir sadeleştirme yaptığımızda yirmi ile dördü sadeleştirdim beş. Burada yer kalmadı, karıştırmayın, tamam mı? elli eksi ne oldu? beş kaldı.
Çıkarttım kırk beş. Miktarımızın değeri buradan kırk beş olarak bulurum arkadaşlar. Bulduğumuz gözüküyor değil mi inşallah? Evet. Bulduğumuz bu miktar değeri olan kırk beşi formülü yerine yazıyorum. Buradan arkadaşlar bir sadeleştirme işlemi yapalım. yirmi ve kırk beşin ortak bölünebilen sayısı beş değil mi? beşe böldüm dört. kırk beşe beşe böldüm dokuz. E burada ne var? dört var. dört var. Çarpan pozisyonunda ne yapabiliriz? Sadeleştirebiliriz. dörtler gider. Kaldı bir. Eksimi unutmuyorum, yazdım. Ne kaldı? bir. Payda kısmında da dokuz kaldı. Ve cevabımız eksi bir bölü dokuz olarak yani Denizli'yi bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum on sekize. Değerli arkadaşlarım, optimizasyon sorusu son üç tanesi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ha, evet. Son üç tanesi optimizasyon arkadaşlar. Şimdi bu optimizasyonda arkadaşlar aklımıza şu olsun. İlk önce şu optimizasyon için sorularında hemen formülü yazmak aklımıza gelsin. Hatırlarsanız daha önce derslerimizde ne demiştik bunun formülünde? Hani x'e göre kısmi türev al, x'in fiyatı. Y'ye göre kısmi türev al, y'nin fiyatı. Formülü buydu değil mi arkadaşlar? Şimdi bu formülü neye göre baz alacağız? Buradaki fayda fonksiyonuna göre alacağız değil mi? O halde diyorum ki şu fayda fonksiyonu yazayım şuraya. X üzeri bir bölü üç, y üzeri bir bölü üç. Şimdi sevgili arkadaşlarım, önce x'e göre ne yapacağım? Kısmi türevini alacağım. Nasıl alacağım? Neyi istiyor bizden arkadaşlar? X'e göre türev istiyor. Y istiyor mu? İstemiyor. Bakın tekrar söylüyorum. Bizden kimi istiyor? X'e göre türevini istiyor. O halde diyorum ki bunlar bileşke pozisyonunda, çarpan pozisyondadır ya. X'e göre türev alacağım için benim buradaki y üzeri bir bölü üçte bir işim yok. Neden? Benden çünkü x'e göre türev isteniyor. O halde bunun türevini alırken diyorum ki arkadaşlar, x'in üzerindeki bu bir bölü üçü türev kuralı gereği başına çarpan olarak getirdim. Çarpı x. Yine buradan türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkarttığımız zaman üç çarpı eksi birin eksi üç artı bir çıkartır ise eksi iki bölü üç değerini alır. Y üzerinde bir bölü üçte bir, işim, bir işimiz yok. O yüzden burayı olduğu gibi alıyorum. Geldim. X'in fiyatı. Şimdi x'in fiyatı fiyat olarak işte hani bir birim e, x için şu kadar fiyat belirtilmemiş. Ya da P X eşittir fiyatı şudur dememiş. Değil mi? O zaman bu durumda ne yapacağız? Arkadaşlar bu durumda x'in katsayısı kaç ise bizim x'in fiyatı odur. Yani iki. Geldim. Şimdi ne yapacağım? Y'ye göre türev alacağım formülde. Şimdi şuraya türev alırken karışıklık olmaması adına bir daha bir de şurayı aynı fayda fonksiyonu bir kez daha yazıyorum. Hani türevde karışıklık olmaması için, tamam mı? Şimdi neye göre istiyor benden arkadaşlar? Y'ye göre kısmi türev alacağım. Y'ye göre türev alacağım için benim x üzeri bir bölü üç ile bir işim yok. O zaman ne yapıyorum? bir bölü üç ile X üzeri bir bölü üç ile bir işim olmadığı için bunu olduğu gibi aldım. Neden? Çünkü benden bunun türevi isteniyor. Bunun türevini alabilmek için de bir bölü üç ifadesini türev kuralı gereği ne yapıyorum? Başına çarpan olarak getirdim. Çarpı y. Buradan da yine türev kuralı gereği üzerine bir sayı çıkarttığımız zaman üç çarpı eksi bir'in eksi üç artı bir çıkartırsa eksi iki bölü üç değerini alacaktır. Şimdi sıra y'nin fiyatında. Y'nin fiyatı da az önce nasıl ki x'in katsayısı olan ikiyi biz fiyat olarak aldık. Aynı şekilde y'nin fiyatını da y'nin katsayısı olan değeri y'nin fiyatı olarak alırız. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi buradan sonrası artık bildiğiniz matematiksel işlem. Burada dilerseniz içler dışlar çarpımı yapın. İsterseniz paydalarını eşitleyin nasıl kolayınıza giderse. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam dördü buraya çarpana koyarım. ikiyi de buraya çarpımına getiririm. Artık bunlar gitti. Şimdi eşitlik durumunda çarpan pozisyonunda bunlar nedir arkadaşlar? Aynı olan elemanları sadeleştirebiliriz değil mi? Burada dört var, burada iki var. O zaman bunu da sadeleştiriyorum. iki ikiye bölünür bir. dördü de ikiye bölersem bu sol eşitliğin sol tarafında bir ikimiz var. Eşi hatta eşitliği tam ortasına koyayım ki. İkimiz var. Tamam. Başka? Şimdi sevgili arkadaşlar x üzeri iki bölü eksi iki bölü üçü kendi cinsinde olan x'in yanına eksi iken artı olarak transfer yaptığım zaman üzerine topladığımda x'in birinci kuvvetinden x olur. Ya hocam nasıl olur falan diye şimdi aklınıza soru işareti gelmesin. O zaman şöyle yapalım. X üzeri eksi iki bölü üçü eşitliğin sağına eksi iken artı olarak transfer yaptım. Çarpan pozisyonuna geçmiş oldu iki bölü üç. Burada da x üzeri bir bölü üçümüz var. Ne dedik? Çarpan durumunda tabanlar aynı olan ifadelerin üstleri nedir? Toplanır değil mi? O halde diyorum ki iki bölü üç artı bir bölü üç. Ne oldu? Ortak paydalardan ne yaparız arkadaşlar? Bir tane ortak paydasını alırım. iki artı birden ne olur? üç olur. üçün de üçe bölümü bir olur. E bir sayının da birinci kuvveti kendisine vereceği için bir yazmamıza gerek yok diyoruz. İşte anlaşıldı değil mi? X üzeri eksi iki bölü üçü kendi cinsinden olan x'in yanına transfer yapıp üzerine topladığımız, sadeleştirdiğimiz zaman x'in birinci kuvvetinden x'in kendisi değerini elde ederiz. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki, şimdi geçiyorum. Buradaki x üzeri eksi iki bölü üçümü de kendi cinsinde olan y'nin yanına transfer yaptığımızda üzerlerini topladığımızda yine y'nin birinci kuvvetinden buradaki olduğu gibi kendisini verecektir. Ve böylelikle x'imiz eşittir iki y'yi buluruz. Bu noktadan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar bize burada zaten bir kısıtımız verilmiş. Kısıt neydi? Bütçeydi değil mi? Bu noktadan sonra biz artık kısıt yani bütçe üzerinde ilerleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Şöyle ki iki x artı dört y eşittir seksen. Yani seksen ister eşitliğin sağ tarafında olsun ister sol. Değişen bir şey yok. Şimdi bize ne isteniyor arkadaşlar? Bizden x ve y'nin miktarlarını sırasıyla istemişiz. O zaman diyorum ki x gördüğüm yere ne yazacağım? X'im kaça eşit? iki y. O zaman x gördüğüm yere iki y yazıyorum arkadaşlar. Artı dört y.
iki çarpı iki y'den dört y. dört y'm de burada var. Oldu seksen. dört y dört y daha sekiz y yapar. Eşittir seksenden. Y'yi yalnız bırakabilmek için y'nin katsayısı olan sekize eşittir her tarafını da bölersem sekize, bu durumda y'mizin değerini on olarak bulmuş olurum sevgili arkadaşlar. Bu bizim y'mizin değeri. E, aynı zamanda neyi bulacağız? İstiyoruz. X'in değerini istiyoruz değil mi? X'i de bulabilmek için sevgili arkadaşlarım şöyle ki hani x eşittir ikiye bulduk ya buradan. O zaman diyorum ki x'i bulabilmek için y'nin yerine bulduğumuz on değerini yazıyorum. iki çarpı ondan x'imizin değerini buradan da yirmi olarak bulmuş oluruz arkadaşlar ki bu durumda x'imiz yirmi, y'imiz de on, yirmiye on, yani cevabımız Edirne'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum on dokuzuncu soruya. Şimdi değerli arkadaşlarım yine bu da optimizasyon soru. Ne dedik? Optimizasyon sorularında önce şu formülü önce bir yazalım. Yazalım ki zaman kaybetmeyelim, tamam. Nedir? Burada K ve L'ye göre vermiş. Biz az önce X ve Y'ye göre kısmi türev almıştık ya. Burada sefer de nedir? K ve L'ye göre alacağız. Yani diyorum ki K'ya göre kısmi türev al, K'nın fiyatı. L'ye göre kısmi türev al, L'nin fiyatı dedik, formülümüzü aldık. Şimdi gelelim. Burada kısıt az önce mesela bir önceki soruda bakınız burada bize kısıtımızı hazır vermişti değil mi? Şimdi ise hani neden e, bu şekilde denemeler yaptım? Optimizasyonlarda birden farklı e, soru tipleri karşımıza gelebilir. Bazı durumlarda kısıt bu şekilde olduğu hazır verebildiği gibi bazı optimizasyonlarda da kısıt özellikle A O F'te nedir? Kısıtı hazır vermeyebilir. O zaman ne yapacağız? Kısıtı kendimiz oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız sevgili arkadaşlar? Şöyle ki firmanın üretim sürecinde kullandığı sermayenin birim maliyeti sekiz T L. Kimin? Sermayenin. Sermaye neydi arkadaşlar? K. Kaç T L'ymiş? sekiz T L. Yani diyorum ki sermaye ile fiyatını çarparsam, yani K'yı, K'yı çarparsam ne olur? sekiz K. Devamında ve emeğin birim maliyeti. Emek neydi? L. Birim maliyeti kaç T L? yirmi T L. L yani emek ile de fiyatı da çarparsam ne olur? yirmi L olur. Peki devamında ne diyor? Firmanın kullanabileceği toplam toplam ne kadar parası varmış? altı bin T L kaynağı varmış. Zaten toplamı gördüğümüz zaman onun eşitlik olduğunu değil mi? Daha önceki derslerimizde ifade ettik. Şimdi neyi oluşturduk sevgili arkadaşlar? Kısıtımızı oluşturduk değil mi? Yani bütçemizi oluşturmuş olduk. Peki şimdi değerli arkadaşlar artık biz neye göre alacağız? Buradaki bize verilen üretim fonksiyonunda türevini alacağız. Peki şu sıfır tam onda beşler Ne işe yarıyor arkadaşlar? Türev alırken ondalıklı ya bunlar. Hani türev almakta ondalıklı sayıları belki karıştırma durumu olabilir. Biz bu sıfır tam onda beşi şöyle bir kesirli olarak alalım. sıfır tam onda beş iken beş bölü on, sadeleştirirsem de bir bölü iki olarak ifade edebiliriz. Dolayısıyla buradaki otuz altı K üzeri sıfır tam onda beş yerine bir bölü iki, L sıfır tam onda beş yerine bir bölü iki olarak alabiliriz. Şimdi şu otuz altıyı sevgili arkadaşlarım, buradaki formülde yerine uyguladığımız zaman sadece işlem yükü olarak taşıyacağız. Ve bu işlemin bir zaman sonrasında otuz altı ne olacak? Sadeleşecek. O yüzden bunun yükünü boşuna taşımaması gerek yok. Tamam mı arkadaşlar? Devamında. Şimdi K'ya göre ne yapacağım? Kısmi türev alacağım. K'ya göre kısmi türev aldığımda ne yapacağız? L ile bir işim yok. Neden? Çünkü benden K'ya göre türev isteniyor. O halde diyorum ki K'ya göre türev aldığım zaman K'nın üzerindeki bu arkadaşa türev kuralı gereği başına ne yapıyorum? Çarpı olarak getiriyorum. Buraya yazayım. Çarpı K. Buradan da türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkarttığımız zaman ne olur? iki çarpı eksi bir eksi iki artı bir çıkartır isem eksi bir bölü iki değerini elde ederim. Çarpı L üssü bir bölü iki. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? K'ya K'ya göre kısmi türevini aldım. İkincisi payda kısmında K'nın fiyatı. Peki ne dedik? K'nın da fiyatı sekiz T L. Ya da buradan da bakabilirsiniz. Firmanın üretim sürecinde diyor. Sermayenin birim maliyeti kaç T L? Sermaye K. Kaç T L'ymiş? sekiz T L. O zaman K'nın fiyatını sekiz T L olarak aldım. Geldim. Bu sefer şunu az önce yaptık yani türev alırken karışıklığa sebebiyet verilmemesi için bu üretim fonksiyonumu bir kez daha alıyorum. K üzeri sıfır tam onda beş iken bir bölü iki, L üzeri sıfır tam onda beş iken bir bölü iki olarak aldım. Şimdi neye göre türev alacağım arkadaşlar? L'ye göre. Bakınız arkadaşlar. Benden kime türevini istiyor? Benden L'ye göre istiyor. O zaman benim K üzeri bir bölü iki ile bir işim var mı? Yok. Neden? Çünkü ben L üzeri bir bölü ikinin türevini alacağım. O halde bunun da işim olmadığı için bu arkadaşlar direkt ben yazıyorum. Tamam. Geldim bir bölü ikimi aldım. Şimdi L'ye göre türev alacağım. Bunun L'ye göre türev alma için diyorum ki L'nin üzerindeki bu arkadaşlar türev kuralı gereği ne yapacağım? Başına çarpan olarak getirdim. Çarpı L. Yine buradan da türev kuralı gereği üzerinden bir sayı eksilttiğim zaman iki çarpı eksi bir eksi iki artı bir çıkartır isem eksi bir bölü iki değerini elde etmiş olurum. Şimdi L'nin fiyatı. Dediğimiz gibi L'nin fiyatı katsayısı olan fiyatıdır. Ya da ne yaparsınız? Yine buradan bir, e, emeğin yani L'nin birim maliyeti kaç T L? yirmi T L. Anlaştık mı? Şimdi gelelim. Buradan isterseniz paydalarını eşitleyin. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapın. Nasıl kolayınıza giderse. Tamam mı arkadaşlar? Mesela ben burayı beş ile çarparsam beş eksi kırk. Burası da iki çarpı yirmi kırk yapar. Hani az önce içler dışlar çarpımı yaptım. Bu sefer bunun farklı versiyonlarını nasıl kolayınıza giderse onu ifade etmek adına bu sefer de bu farklı bir şekilde eşitleme yapmak istedim.
Şimdi beş sekizin kırk, iki çarpı yirmi kırk. Paydalar eşit oldu mu? Oldu. Bu sefer bu arkadaşların pay ve payda dengesini de sağlayabilmek için burayı kaç ile genişletmişsem pay kısmında ne yapacağım? Aynı rakamla genişleteceğim. Aynı şekilde burayı iki ile genişletmiş isem pay kısmında da pay payda eşitlik dengesini sağlayabilmek için yukarısı da aynı rakamla ne yapacağım? Genişletmem gerekecek. Şimdi sevgili arkadaşlar beş çarpı sekiz kırk, iki çarpı yirmi kırk. Paydalar eşit oldu mu? Oldu. Şimdi eşitlik durumunda paydaları aynı olan ifadelerin payları da birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Artık bizim bu noktadan sonra bu paydalarla bir işimiz yok. Ne yapıyoruz? Eşitlik durumunda ve çarpan pozisyonunda arkadaşlar bunlar. O zaman aynı olan bu arkadaşları ne yapabiliyoruz? Sadeleştirebiliriz. Ne kaldı geriye? Burada beşimiz var. K üzeri eksi bir bölü iki olan ifadem kendi cinsinden olan K'nın yanına transfer olduğunda K'nın birinci kuvvetinden K. Aynı şekilde L'nin üzerindeki eksi bir bölü iki olan ifadem de kendi cinsinden L'nin yani emeğin yanına çarpan pozisyonu transfer olup üzerinde de topladığımızda L'nin birinci kuvvetinden L'nin kendi değerini elde etmiş oluruz. Peki başka ne kaldı burada? Bir de şurada arada ne var? İki çarpanımız var. Şimdi bizden ne isteniyor sevgili arkadaşlar? E, firmanın üretimini maksimize etmek için kullanması gereken emek miktarı ne kadardır? Emek neydi arkadaşlar? Emek L'ydi değil mi? Şimdi benden L'yi yani emeği mi istiyor? Emeği istiyorsa kimi yalnız bırakmam lazım? K'yı yalnız bırakmam lazım ki kısıt üzerinden rahat bir şekilde bulayım. Tekrar benden emek isteniyor ise K'yı yalnız bırakmam lazım. O zaman K'yı yalnız bırakabilmek için ne yapmam gerekiyor? Heh. K'yı yalnız bırakmam için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? K'nın katsayısı olan iki eşittir her tarafı da ikiye böldüğüm takdirde buradaki ikiler birbirini götürecektir. K'mız kaldı yalnız. E, ne oldu? O da beş çarpı L bölü iki değerini almış oldu arkadaşlar K'mızın değeri. Bu noktadan sonra yapacağız. Bu noktadan sonra arkadaşlar o elde ettiğimiz kısıt üzerinden ilerlediğimizde neyi bulacağız? Emeğimizin yani L'nin değerini bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla kısıtımızda sekiz çarpı K yerine K'mızın değeri kaç? beş L bölü iki artı yirmi çarpı L eşittir altı bin. Buradan sadeleştirme işlemi yaparsak iki buna çarpan pozisyonu da sadeleştirebiliriz değil mi? sekizi ikiye böldüm dört. E, dört ile de beşi çarptım yirmi L artı yirmi L'miz de burada var eşittir altı bin. Buradan yirmi L yirmi L daha kırk L yapar eşittir altı bin yapar arkadaşlar. E, buradan da L'yi yalnız bırakabilmek için L'nin katsayısı, katsayısı olan bu kırkı eşitliğin her tarafını da kırka böler isem buradaki kırklar birbirine götürecektir. Burada kalır bize L yalnız olacaktır. Peki L altı bini de kırka böldüğümüz takdirde kaç olur arkadaşlar? L'mizin değeri buradan yüz elli olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Edirne olacaktır diyoruz. Geçiyorum arkadaşlar son sorumuza. yirminci.
Şimdi değerli arkadaşlar bu yirminci soru, e, dikkat ederseniz on dokuzuncu, on sekiz ve on dokuzuncu sorular maksimize idi. Şimdi bu yirminci soru ise arkadaşlar minimum. Minimumda işin rengi bir tık farklı. Neden farklı? Minimum durumda arkadaşlar bu kısa bir bilgi. Fayda fonksiyonu bizim için aynı zamanda nedir arkadaşlar? Bu fayda fonksiyonu aynı zamanda bizim için amaçtır değil mi arkadaşlar? Amaç fonksiyonudur. Amaç. Peki şimdi bunun ne olduğunu tane tane bir ifade edelim. Nasıl bir amaç, nasıl oluyor onu ifade edelim. Şimdi arkadaşlar burada bir tüketici bir birim X için kaç T L diyor? on T L diyor. Bir birim X için kaç T L? on T L. Bir birim Y için de kırk T L. Tamam. Bu tüketici beş birim faydaya ulaşmak istemekte. Amacı ne bu tüketicinin? Bu tüketicinin amacı beş bin birim faydaya ulaşmak istemekte amacı. İşte bu amacı ulaşabilmesi için buradaki fayda fonksiyonu dediğimiz yani amaç fonksiyonunda ne yapacağız? Ulaşmak istediği birim miktarını fayda fonksiyonuna eşitlememiz gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani diyoruz ki x üzeri sıfır tam onda beş iken bir bölü iki sadeleştirmiştik ya. Hatta şöyle bir daha söyleyeyim. sıfır tam onda beş iken beş bölü on sadeleştirirsek de bir bölü iki olur. Sonra y üzeri sıfır tam onda beş iken bir bölü iki. Ne yaptık arkadaşlar? Amacı neydi? beş bin birim faydaya ulaşmak istemekti. Buradaki amaç fonksiyonunu yani beş bini ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşitliyoruz. Ve işlemimiz artık bu mihvalde devam edecek. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Öncesinden de sevgili arkadaşlarım optimizasyon için formülümüzü uygulayalım. Nedir o? X'e göre kısmi türev al, X'in fiyatı. Y'ye göre kısmi türev al, Y'nin fiyatı. Formülümüz buydu değil mi? Şimdi bu minvalde devam edelim. X'e göre türev alacağım. X'e göre türev alacaksam benim y üzeri bir bölü iki ile bir işim yok. Değil mi? Sadece x'e göre türev alacağım. O zaman x'in üzerindeki bir bölü ikiyi türev kuralı girip başına ne yaptım? Çarpan olarak getiriyorum. Çarpı x. Yine buradan da türev kuralı girip üzerinden bir sayı çıkartırsam x bir sayı çıkarttığımda ne olacaktır? Eksi bir bölü iki değerini elde ederim. Y üzeri bir bölü ikimi olduğu gibi aldım. X'in fiyatı. Ne dedik arkadaşlar? Bir birim x için kaç T L? on T L. X'imizin değeri on. Geldim. Şimdi y'ye göre kısmi türev alacağım. Y'ye göre türev alabilmek için de bu sefer diyorum ki arkadaşlar benim x üzeri bir bölü iki işim yok. Neden? Çünkü benden y'ye göre türev isteniyor. O halde diyorum ki x üzeri bir bölü iki ile bir işim olmadığından dolayı onu olduğu gibi aldım. Şimdi y'nin türevini alacağım değil mi? Dolayısıyla y'nin türevini alabilmek için de y'nin üzerindeki bu bir bölü ikiyi türev kuralı gereği ne yaptım? Başına çarpan olarak getirdim.
Sonra bunun üzerinden de türev kuralı ne yapıyorum? Bir sayı çıkarttığım zaman eksi bir bölü iki değerini elde ederim. Peki bu durumda y'nin fiyatı nedir? Y'nin de fiyatı bir birim y için kaç T L? kırk T L. O zaman y'nin fiyatını kırk T L olarak aldım. Şimdi geliyorum sevgili arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Paydalarını da eşitleyebilirsiniz. Nasıl kolayınıza giderse. Tamam. Burası hatta içler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza giderse. kırkı aldım buraya çarpan. Onu da buraya aldım çarpan. Artık bunlar işim kalmadı. Buradan bir sadeleştirme yaparsam bir sıfır gider. Bir sıfır gider. Sadeleştirmiş oldum. Burada kaldı bana dört. Şimdi bakınız bir bölü iki var. bir bölü iki var. Eşitlik durumda ve çarpan pozisyonunda aynı olan elemanları ne yaparız biz? Sadeleştiririz değil mi? Peki ne kaldı geriye? Eşitliğimi tam ortasına koyayım. Burada bir dördümüz kaldı. Başka sadeleştirecek eleman var mı? Yok. Şimdi ne dedik arkadaşlar? X üzerindeki bu elemanı kendi cinsinden olan x'in yanına eksi iken artı olarak çarpan pozisyonunda getirir. Üzerinde de toplarsak x'in birinci kuvvetinden x değerini elde ederiz. Aynı şekilde y'nin üzerindeki bu arkadaşı da kendi cinsinden olan y'nin yanına çarpan pozisyonda getirir. Üzerinde toplar isek y'nin birinci kuvvetinden y'nin değerini elde ederiz dedik. E bu durumda x'imizin değeri kaç oldu arkadaşlar? Ha, kırk da buraya çarptık. on da genişlettik. Bir saniye. kırk da çarptım. on da buraya çarptım. bir bölü ikiler gitti. Tamam. Dedim. Kusura kalmayın. Dedim şurada bir yanlış mı yaptım diyerekten onu bir göze edeyim dedim. Yok. Tamam arkadaşlar. X eşittir dört y'dir. Doğru. Yanlış mı diye onu kontrol ettim arkadaşlar. Duraksama sebebi bu. Yok yok. Hani işlemde bir sadeleştirme işleminde bir yanlışlık yaptım mı filan. Eksik yaptım mı ona baktım. Yok. Eksiklik yok arkadaşlar. Devam. X'imizin değerini bulduk dört y. Ne dedik arkadaşlar? Artık biz kısıt üzerinden değil amaç fonksiyonu üzerinden gideceğiz. Hangi durumda arkadaşlar? Minimum gördüğümüz durumda. Tamam mı arkadaşlar? Kısaca minimum gördüğümüz durumda amaç fonksiyonu üzerinden ilerleyeceğiz. Peki. Şimdi gelelim buradaki ifademizi amaç fonksiyonunda buradaki veriyi amaç fonksiyonunda yerine koyalım. Bizden istenen x ve y'nin değerini bulalım. Şimdi bunlar çarpan pozisyonunda ya arkadaşlar. Çarpan pozisyonunda üstleri aynı olan ifadelerin tabanları birbirine çarpılmaz mı? Çarpılır değil mi? Yani x çarpı y. O zaman bu bir bölü ikiyi ortak üs olarak alabiliriz. beş bin. Sonra arkadaşlar bakınız biz x'i kaç bulduk? X'i dört y bulduk değil mi? O zaman x gördüğüm yere dört y yazabilirim. Çarpı y'miz var. Üstü bir bölü iki eşittir beş bin. Gözüküyor değil mi? Peki dört y çarpı y'den ne olur arkadaşlar? dört y kare olur. bir bölü iki beş bin.
dört nedir arkadaşlar? dört ikinin karesidir. Y kare de zaten burada var. O zaman bu kareyi ortak bir tane kare alabilirim değil mi? E, üstünde ne var zaten? bir bölü iki var. Eşittir beş bin. Buradan sevgili arkadaşlarım çarpım pozisyonu da bu ikiler birbirine götürür. Ne kalır geriye bize? iki y eşittir beş bin kalır. E buradan da y'yi yalnız bırakabilmek için y'nin katsayısı olan iki eşittir her tarafını da ikiye böler isem y'imizin değeri buradan iki bin beş yüz olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu y'imizin değeri. Aynı zamanda neyi bulacağız? X'in değeri isteniyor bizden değil mi? O zaman x'in değerini de bulabilmek için diyorum ki y gördüğüm yere bulduğum iki bin beş yüz değerini yazarsam iki bin beş yüz eşittir x'ten dört çarpı iki bin beş yüz x'imizin değerini de buradan on bin olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda x'imiz on bin, y'imiz de iki bin beş yüz, on bin iki bin beş yüz cevabımız Edirne'dir değerli arkadaşlarım. Ee, eyvah eyvah. Gözüktü mü? Tamam tamam. Peki. Değerli arkadaşlarım. E, muhtemelen bu gece bir tane daha deneme çekeceğim. E, akşam derste canlı yayında e, denememizi yapacağız inşallah. Tamam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, bu arada da izlediğiniz eğer hoşunuza gider, memnun kalırsınız videonun sonunda. Bir beğeni yapar, abone de olursunuz. Bizi sevindirirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.